Öncelikle neden Andy'nin elma çiftliğini tekrardan oynadığımın bir açıklama gibi bir şeyini yapmak gerekirse, hem oyunda yapmadığım bazı şeyler varmış. Mini game'lerin farklı sonları varmış. Hem de farklı bir korku oyunu F NAF World'u uzak tutar derler. F NAF... Garip garip sesler çıkan mı lan?
Hi, I'm Andy the Apple. Welcome.
Seni tekrar Türkçeleştirmeyeceğim, tamam mı?
Just press the arrow keys on your keyboard.
F NAF World'u bu kadar fazla çekmemin sebebi de bitireyim ki Sister Location'a geçeyim diyorum yani.
You can talk with others by pressing the space bar. Let's go see how everyone is doing today.
Sister Location için güzel Türkçe dublajlar hazırladığımı düşünmekteyim. Size tekrar seslendirmem gerekiyor mu?
Evet.
Evet. Evet. Evet.
Hey fellas, what's up?
Oh, hi, Andy. We're just having a picnic. Care to join us?
Yarım saat konuşun ama. Hah, bitirdiniz mi boş konuşmanızı bakalım. Margaret. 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 <laughs> Saat ne yapıyorsun lan? Ha bir de. Bak şurada da bir şey var. Allah belanı versin. Şuradaki bir tane ağaçtan giriliyormuş. He? Neler oluyor lan? Melody, Felix. Ne yapıyorsunuz burada? Allah kahretsin. Ne oluyor lan? Melody, Felix. Ne yapıyorsunuz burada? Dejavu oldum lan. Melody, Felix. Ne yapıyorsunuz burada? Melody, Felix. Ne yapıyorsunuz burada? Dördüncü oldu lan. Aa! Bir de tamam abi, daha da ağaçlardan girmeyeceğim. Bırakın beni, yetti be. Tekrar gireyim mi? <laughs> Şaka. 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 Şaka yaptım lan, çıkarın beni. Çıkarın beni. Çıkarın lan beni, çıkarın yeter. Heh, oh. Oh be. Daha da girmem oraya. Haber lan mal.
Hey, Andy, I was picking up fruit but dropped them all.
Bu salak ne yapmış biliyor musun? Tüm meyveleri düşürmüş.
Can you help me sort them in the right bag?
<laughs> Tamam, şimdi Adal abimin dediğine göre, sürekli benden içerik çalan Adal'ın dediğine göre <laughs> bunu bitirdikten sonra Space'e abanacakmışım. Bu arada ben bunu ilk kez bitireceğim çünkü ilk videoda bu mini game'i bitiremedim. En tepeden koyayım demiştim. Ee, o oyundaki bir şey tetikliyormuş aslında ve farklı bir cutscene açtık. Bu da bir şeydir. Hazır mıyız?
Thank you so much for helping me out, Andy. For all your help, I'll lend you My bonus sticker.
<laughs> Beni kandırdılar.
Hi, Andy. Do you want to play a song with me?
Merhaba. Hayır. Balıktan no deyince bir de gözleri çok korkunç oluyormuş. Onu da istiyorum. <laughs> Kapak fotoğrafına koyarım.
Hey kanka, nasıl gidiyor? Balık tutma oyunu oynamak ister misin?
Hayır.
<laughs> Sanırım beni yanlış duydun ha? <laughs>
<laughs>
Hey, dude, how's it going? You wanna play a fishing game?
Tamam ulan.
Yeah, that's more like it. Let's play.
Y for yes, Y for yes. İki tane Y vardı orada. Tamam. Üç tane balık tuttuktan sonra çocuk cesedi bulunuyordu ya. Onu yerde sürüklersem bir de ekstradan. Ha.
Hey, good job. You caught a fish.
Yerde sürüklersem farklı farklı cutscene'la. <laughs> Evet. <laughs> Garip sesler çıkardım. Onları umursamayabiliriz.
Hey, good job.
Aman aman dur, gözlerime ne oluyor?
Caught a fish.
O çocuk cesedini de mutlulukla yerde sürükleyebilirim.
Caught a fish.
Oo, şöyle sürteyim azıcık, yüzü kirli. Aa! Çok hızlı bir duygu değişimiydi lan.
Ama bu onun hatası değildi.
Aman yarabbi.
Hey, good job, man. Here's a bonus sticker just for you. Take it.
Teşekkürler. Şimdi Saat Bey en son bize Jesus demişti. Sonra bozulmuştu oyun. Sonra ara sahne girmişti. Baltayla öldürmüştük. Yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Ne koşuyorsun, ne koşuyorsun? Gel yakalayayım mı lan seni, gel yarışalım. <laughs>
Why, hello there, Andy. <laughs> Don't you have a game for me to play? Oh, yes. Uh, what about a game of chess? Chess? I have no idea how to play that.
Şimdi yine bir bağırma gelebilir. Kendimi uyaracağım bu yüzden.
Oh, okay. Uh, sounds good to me.
Kork- korkuyorum lan çünkü aniden gelince.
Let's play. I spy with my little eye something red.
Bağırma gelebilir Alp. Bağırma gelebilir. Bağırma gelebilir. Bağırma gelebilir. Haberin olsun. Ba- bağırma gelebilir. Her an gelebilir. Ha çıktı. Ha. Ha çıktı. Jesus mı? Ha please sorry. Korkarım senden Klaus. Onlar ne lan?
Hey Arthur.
Evet adamım, ne oldu?
Söylediğin gibi onları kontrol ediyorsun değil mi?
E, tabii ki de.
Ee, ne yapıyorlar?
İyiler ya, ne olsun. Noel için hazırlanıyorlar.
Ha, Noel'i özledim. Onun favorisiydi. Ee, neyse. Cameron'a sarkmıyorsun değil mi?
Tabii ki de hayır. Niye öyle düşündün ki?
Ha, beni biliyorsun ya. Birazcık fazla endişeleniyorum. Sonuçta en yakın arkadaşımın bir yalancı olmasını istemem değil mi? Bir yalancı değilsin. Değil mi? Bir yalancı değilsin. Değil mi? Bir yalancı değilsin. Değil mi?
Bir gün sonra çat baltayla kafasını kesiyor. Şeyden bahsedeceğim. Devamını oynamayacağım. Devamında da bir yer varmış da.
You're just still there.
Or- onun fotoğrafını koyarım. Çok hoş bir fotoğraf bu arada.
In there?
Güzel bir liminal space. Ee, bu oyunun Yılbaşı ve Cadılar Bayramı versiyonunu oynamak için sabırsızlanıyorum. Ama <laughs> onlar için yılbaşını ve Cadılar Bayramı'nı beklemem gerekecek. Belki beklemem ya. Öyle iddialı konuşmayayım, belki beklemem. Kesinlikle bekleyeceğim.